Mecaz veya diğer adıyla metafor, bir kelimeyi anlamından uzak, bambaşka bir anlam ifade etmek için kullanılır. Gündelik hayata farkında bile olmadan yerleşmiş olan çok sayıda mecaz vardır. Soğuk bir insan, yetişemezsem yandım gibi ifadelerle sık sık mecazı hayat içerisinde kullanırız. Hatta araştırmalara göre her on altı kelimede bir mecaz kullanıyoruz. Güçlü ve etkili konuşmada da mecaz büyük bir rol almaktadır. Bir cümle mecaz ile kullanıldığında dikkat çekmeden farklı yönlere çekilebiliyor. Mecaz iyi kullanılırsa dinleyici fark etmeden dahi algısı yönetilir ve bu durum dünya siyasetinde birçok defa gerçekleşmiştir. Mecaz kelimenin içinde yatan anlam hemen anlaşılamayabileceği için dinleyicinin direkt tepki vermesini önler. Biraz karışık oldu farkındayım. Şimdi bunu örneklerle açacağım. Bir mecaz kelime kullanıldığında kafanızda bir resim oluşur. Mesela bu işi yapamazsam yandım ifadesinde yanmak kafada kötü bir resim oluşturur. Gerçek anlam olan yanmanın oluşturduğu kötü hava anlama yansımış olur. Aynı bu örnekteki gibi mecaz kullanarak iyi fotoğraflar oluşturup algıyı iyiye çekebilir, kötü fotoğraflar ile geri çekilme oluşturabilirsiniz. Çoğumuzun duyduğu Arap Baharı ifadesi dünya siyasetinde sık sık kullanılıyor. Bahar denildiğinde aklınızda gayet iyi ve hoş bir fotoğraf oluşur. Fakat aslında Arap Baharı çok büyük iç savaşları ve toparlanması yıllar alacak büyüklükte tahribatları ifade ediyor. Mecaz kullanarak bu savaşların gerekli olduğu algısı oluşturulmaya çalışılıyor ve insanların tepki vermesi önleniyor. Bir başka popüler örnek de The Calais Jungle, yani Calais Ormanı'dır. Burası Fransa'nın Calais kentinin yakınlarındaki bir mülteci kampıdır. Bu kamp bomboş ve yeşilliği çok az bulunan bir alan. Ancak orman adıyla anılıyor. Bu kampa orman denildiği zaman içeride vahşi hayvanların yaşadığı ve tehlikeli bir yer algısı oluşmuş oluyor. Dolayısıyla insanların aklında kötü bir fotoğrafla bağlantı kurulmuş oluyor ve insanların burayı tehdit verici bir yer olarak görmesi sağlanıyor. Fransa hükümetinin de mültecilere baskı yapması bu mecaz ile daha az tepki alıyor. Son olarak da ekonomide kullanılan popüler bir örnekle bitirelim. Tarih boyunca birçok ekonomik krize bazı medya unsurları The Financial Storm yani finansal fırtına adını koymuş. Bu mecaz kullanıldığında insanların aklında krizin sanki bir doğal afet gibi geliştiği ve insanların suçu olmadığı algısı verilmeye çalışılıyor. Aslında krizlerin birçoğu açgözlü bankacıların ve yanlış politikaların sonucu gelişiyor. Bu suçlamalardan sıyrılmak isteyenler mecaz kullanarak insanların tepki vermesini önlemeyi amaçlıyor ve çok büyük oranda başarılı olduklarını söyleyebiliriz.
Sanıyorum bu örneklerle mecazın hitabette ve yazılı ifadelerde ne kadar güçlü olduğunu anlamışsınızdır. Mecaz, algı yönetiminin bariz ancak hissettirmeden yapılabilmesine olanak sağlıyor. Bizler de mecaz anlamı fikirlerimizi daha güçlü bir şekilde ifade ederek doğrunun yayılması için kullanmalı ve bunun için de pratik yapmalıyız. Pratik yapmak için de mecazın nasıl iyi bir şekilde kullanılacağına bakalım. Mecazın en sık kullanım alanı doğa ve doğal olaylardır. Ateş, su, hava, toprak, doğa ve bunların bizim beş duyu organımıza etki ettikleri her insan tarafından bilinir. Dolayısıyla ısınmak, soğumak, fırtına, afet, yangın gibi olaylar mecazda sıkça kullanılır. Yani mecazda herhangi bir kelime kullanmak yerine herkesin tecrübe ettiği veya etkisine hakim olduğu olaylar kullanılmalıdır. Mecaz kullanırken verilmek istenen olayı olumlu mu yoksa olumsuz mu yansıtmak istediğiniz önemlidir. Örneğin hitabet kursunu olumlu bir imaj ile size anlatmak istiyorum. Önce mecaz olmadan ifade edeyim ki fark ortaya çıksın. Hitabet sanatı ile dinleyicileri rahatlatabilir ve güzel hisler verebilirsiniz. Bu ifadede anlam biraz üstü açık duruyor ve dinleyiciye tam aktarılamıyor. Ancak mecaz ile şöyle diyebilirim. Hitabet sanatını kullanarak dinleyicilerinizin aklında bahar havası oluşturabilirsiniz. Daha kısa ifade ile az önce vermek istediğim anlamı daha etkili bir şekilde vermiş oldum. İnsanlar genelde topluluk karşısına çıktığında anlatmak istediklerini uzun uzadıya ve terimsel kelimelerle anlatır. Bu durum dinleyiciyi yorar ve anlamayı zorlaştırır. Mecaz kullanarak hem istediğimiz imajı daha kolay bir şekilde dinleyiciye aktarabiliriz, hem de bunu daha kısa cümlelerle verebiliriz. Bu bölümün uygulama kısmında sizlerle mecaz oluşturmaya başlayacak ve bunu alışkanlık haline getirecek pratikler yapacağız.